Hicr suresi 27 ve 28. ayetlere göre Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratmadan önce meleklere secde etme emrini vermesi melekleri bu emre hazırlamak için miydi?
Zaten hazırlamak için olduğu belli.
Hicr 27-28 daha yaratmadan mı emir vermiş? Abi bakalım da.
Bak burada diyor ki Allah ve izgâle rabbuke lil melâike inni hâlikum beşeran. Ben bir beşer yaratacağım. Min salsal min hameyn mesnun. Henüz yaratmadan önce söylüyor. Ve izâ seveytu ve nefaktu fihi min ruhi. Onun bütün organları tamam da içerisine ruhumu üflediğim zaman. O ruhu üfleme olayı da mesela Bakara suresinde yani ruh Kur'an-ı Kerim'de bu Kur'an-ı Kerim'in adı ruhtur. Yani bilgi. Allah'tan gelen bilgi. Allahü Teala Adem Aleyhisselam'a göklerin ve yerin bilgisini de öğretmiştir. Adem Aleyhisselam'ın bildiği gök bilgisi bugün bizim hayallerimizin çok ötesindedir. Yeryüzündeki bilgileri, o bilgileri öğrenmiş, yazıyla öğrenmiş. Dolayısıyla yeryüzünün en bilgili kişisi yaratan tarafından öğretilmiş. O bilgiden sonra secde emri verilmiştir. O zaman Adem'e üflenen ruh ne oluyor? Ana rahmindeki ruh değil. O bilgi. O zaman tabiattan elde edilen bilginin adı da ruh. Onun için tabiattan elde edilen doğru bilgi ruh, Allah'ın kitaplarının kendisi ruh, bizdeki ruh da o bilgiyi alacak, işleyecek, kavrayacak, yeni bilgiler üretecek olan bir özelliktir. Evet. Peki. Böylece dersimizin sonuna geldik. Allah yardımcımız olsun. Kitabını çok iyi anlayıp, çok iyi yaşayan, kendisine tam teslim olan kullarından olmayı Allah bizlere nasip eylesin.